Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler getirdim. Demet Özdemir'in yakınlarda düğünü olacak ve bugün kınasını yapan Demet Özdemir'in muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. Demet Özdemir Oğuzhan Koç'la evlenmeye hazırlanırken muhteşem kına görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Bugünkü kınadan en güzel kareleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan yepyeni muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam.